Ali, on bir yaşında meraklı bir çocuktu. Ailesiyle birlikte kırsalda yaşayan büyükannesini ziyarete gitmişti. Büyükannesinin evi, terk edilmiş bir köyün yakınlarında, ormanın kıyısında bulunuyordu. Ali, köy hakkında anlatılan hikayeleri duyunca orayı keşfetmek için sabırsızlandı. Bir sabah, ailesi uyanmadan önce sessizce evden çıktı. Ormanın içinden geçerek terk edilmiş köye ulaştı. Evler harabeye dönmüştü, camları kırık, kapıları paslıydı. Havada garip bir sessizlik vardı. Ne bir kuş sesi ne de rüzgarın uğultusu. Sanki zaman burada durmuştu. Ali köyün içinde dolaşırken bir evin kapısının aralık olduğunu fark etti. Merakı ağır bastı ve içeri adım attı. Tozla kaplı eşyalar, yere saçılmış eski gazete sayfaları, duvarda solmuş bir aile fotoğrafı. Tam geri dönmeye karar verdiği anda yukarıdan gelen bir gıcırtı duydu. Birisi yukarıda mıydı? Yavaşça ahşap merdivenleri çıktı. Üst kata vardığında eski bir çocuk odası gördü. Duvarlar solmuş masalların resimleriyle kaplıydı. Ortada eski bir oyuncak bebek duruyordu. Bebek hafifçe sallanıyordu. Sanki biri az önce bırakmış gibiydi. Tam geriye dönecekken arkasında bir fısıltı duydu. "Beni bırakma." Ali'nin içi ürperdi. Nefesini tutarak yavaşça arkasını döndü ama kimse yoktu. Ancak yerde, tozların arasında küçük çıplak ayak izleri vardı ve ayak izleri odanın köşesindeki karanlığa doğru gidiyordu. Ali hızla odadan çıktı, merdivenleri koşarak indi. Ancak dışarı çıktığında bir şeylerin değiştiğini fark etti. Güneşin parlak ışığı solmuştu. Etraftaki evler daha eski, daha yıkık görünüyordu. Köy sanki daha da terk edilmişti. Geldiği patikayı bulmaya çalıştı ama orman bir anda yoğun sisle kaplandı. Etrafına bakındı, büyükannesinin evine giden yolu hatırlamaya çalıştı ancak her yön aynı görünüyordu. O sırada arkasından küçük bir çocuk sesi duyuldu. "Ali, beni buldun. Şimdi buradasın." Ali'nin kanı dondu. Yavaşça arkasını döndüğünde bulanık bir silüet ona doğru yaklaşıyordu. Gözleri yoktu, yüzü soluktu ama ağzı hafifçe gülümsüyordu. Ali çığlık atarak koşmaya başladı ama sisin içinde hangi yöne gittiğini bilmiyordu. Ayakları yoruldukça ses gittikçe yaklaşıyordu.
Ve sonra her şey karardı. Ali hiçbir zaman büyükannesinin evine geri dönmedi. Ailesi onu günlerce aradı ama ne köyde ne de ormanda izine rastladılar. Yıllar sonra başka bir meraklı çocuk terk edilmiş köyü keşfetmeye gittiğinde eski bir evin içinde tozla kaplı bir oyuncak bebek buldu. Bebek hafifçe sallanıyordu. Sanki biri az önce bırakmış gibi. Ancak bu çocuk Ali'den farklı olarak bebeği yerden aldı. Üzerindeki tozları silkeledi ve dikkatlice inceledi. O sırada odanın içindeki hava bir anda ağırlaştı. Duvarlardaki soluk resimler aniden değişmeye başladı. Çizgiler, silüetler belirginleşti ve odanın dört bir yanından fısıltılar yükseldi. Bizi bırakma, bizi unutma. Çocuk bir adım geri attı. Gözleri korkuyla açılmıştı. Bir anda odanın köşesinde bir hareket gördü. Küçük, soluk bir figür belirdi. Ali'ye benziyordu. Ama gözleri boştu, yüzü soluktu ve sadece hafifçe gülümsüyordu. Çocuk elindeki bebeği yere attı ve odadan fırladı. Merdivenleri koşarak indi, dışarı çıkmaya çalıştı ama kapı yerinden kıpırdamıyordu. Arkasında yankılanan adım seslerini duydu. Sanki küçük çıplak ayaklar ahşap zeminde yankılanıyordu. Gitme. Çocuk çığlık atarak kapıyı açmaya çalıştı ama bir anda tüm dünya karardı.
Günler sonra köye gelen bir araştırmacı harabe haline gelmiş evin önünde bir çift ayakkabı buldu. Tozların arasında küçük ayak izleri vardı ancak izler evin içine doğru gidiyordu ve hiçbir iz geri dönmüyordu.